Beylikten Cihan Devletine Geçişin Sırrı. Kürşat Solak. Tarih derslerinde Anadolu Türk Beylikleri anlatılır. Karamanoğulları, Çandaroğulları, Aydınoğulları, Osmanoğulları. Başlangıçta bunlar içinde gerek toprak, gerekse nüfus itibariyle en küçüğü Osmanlı Beyliği'ydi. Peki nasıl oldu da bu küçük topluluk büyük bir cihan devleti haline geldi? Fuad Köprülü ve Adams Gibbons gibi tarihçiler bu konuda değişik tezler ileri sürmüşler. Osmanlıların sahip olduğu coğrafi konum, Orta Asya'dan uzanıp gelen Türkmen göçlerinin beyliğe kattığı taze güç, komşu Bizans'ın güçsüz olması vesaire. Ancak çoğu zaman bunları kendileri de yeterli görmemişler. Çünkü Osmanlı Beyliği ile aynı konuma, aynı avantajlara sahip diğer beyliklerin varlığı görmezden gelinememiş. Osmanlı Beyliği'nin ayakları üstünde durmasında Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Şeyh Edebali gibi yaşantılarıyla sıra dışı olan şahsiyetlerin rolü büyüktür. Ertuğrul Bey daha işin başında istikbalde oğlu Osman'ın geleceği konumu az çok tahmin etmiş ve ona "Beni kır, Edebali'yi kırma" derken Şeyh Edebali'nin şahsında ilme ve ilimlerin kaynağı alim olan Allah'a Celle Celaluhu gösterilmesi gereken hürmeti ortaya koymuştur. Babasının vasiyetine uyan Osman Bey, Şeyh-i Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın nasihatini ciddiye almış ve halka hizmet, hakka hizmettir düsturunu benimsemiştir. Devletin varlık sebebinin ilahi kelimetullah olduğuna ve ancak rızayı ilahiye bağlı hareket edildiği takdirde ayakta kalınacağına daha ilk günlerden inanılmıştır. Meşhur hadisede Osman Bey Kur'an-ı Kerim'e hürmeten ayaklarını uzatıp yatamıyor ve sabaha kadar Mushaf-ı Celile'yi okuyordu. 6 saat okunan bu Kur'an her işimizde çektiğimiz besmele gibi 6 asır sürecek istikbalin cihan devletinin mukaddes besmelesi oluyordu. Osman Bey vefat ettiğinde kalan mirası ancak şu kadardı. Denizli bezinden yapılmış sarıklı bez, at için zırh takımı, bir tuzluk, bir kaşıklık, bir çift çizme, Alaşehir dokumasından kırmızı renkli sancaklar, bir sade kılıç, bir tirkeş, bir mızrak, birkaç at, misafirlerine ve halkına ikram için beslediği ki bu bey olmanın gereğidir, 3 sürü koyun.
Bu mirasla Osman Bey bağlı bulunduğu İslam dininin tasarruf, iktisat prensiplerini beyliğinin temeline yerleştirmiştir. Nitekim Yavuz da süslüce giyinen şehzadesine söylediği "Beyzadem, giymesi için annene pek bir şey bırakmamışsın" sözüyle Osman Gazi ile aynı temel üzerinde yürüdüğünü göstermiştir. Yukarıdaki vasiyet ve nasihatler nesiller boyunca devam etti. Avrupa'nın kuvvetten başka bir güç ve otorite tanımadığı dönemlerde yeni yeni filizlenip gelişen Osmanlı Devleti'nde adalet, hak ve hukuk prensiplerine göre hareket etmek, babadan oğula, nesilden nesile sarsılmadan intikal etti. Osmanlı Şeyhülislam'ı ve tarihçisi olan Hoca Saadettin Efendi, Osman Bey'in oğlu Orhan'a olan vasiyetini şu ifadelerle nakleder. Her işten önce din işlerine dikkat et. Daima cihad ile devletini büyütmeye çalış, askerinle, malınla gururlanma. Zira onlar Allah yolunda cihad, milletin işlerinin yerli yerinde görülmesi, cihana adalet ve fazileti yayman için vasıtadırlar. Benden ibret al ki bu diyarlara zayıf bir bey olarak gelip hak etmediğim halde Allah'ın bunca yardımına mazhar oldum. Her bir işe teşebbüste Allah'ın yardımına güven. Osman Bey'in bu vasiyetinde altı çizilen Allah rızası, hak ve adalet anlayışı, yüksek ahlak, ciddi ibadet, kulun acizliği, Rabbe teveccüh, iyi tavsiye, kötüden alıkoyma gibi İslam dininin temel umdeleri çeşitli şekillerde nesilden nesile taşınmıştır. Kanuni Sultan Süleyman, bir gün saray bahçesindeki ağaçların karıncalar tarafından istila edildiğini görünce, karıncalarla mücadele edildiği takdirde hükmünün ne olacağını Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi'ye, "Dırahtı, ağacı sarmış olsa karınca, zarar var mı karıncayı kırınca?" ifadesiyle sormuştur. Zembilli Ali Efendi de bu zarif suale yine aynı zarafetle cevap vermiş, sualin tevcih edildiği kağıdın altına şu beyti yazmıştır. Yarın divanına hakkın varınca, Süleyman'dan alır hakkın karınca. Osmanlı'nın kuruluşunda ihlas ve fedakarlığın bir başka misalini Osman Bey'in oğlu Alaaddin Bey vermiştir. Osman Bey vefat ettiğinde Kayı boyunun başına kimin geçeceği belli değildir. Orhan Gazi kardeşine "Gel şimdi çoban sen ol" deyince Alaaddin Bey işi ehline teslim etmenin gönül rahatlığıyla "Atamızın duası ve himmeti seninledir. Bu yüzden kendi zamanında askeri sana koşmuştur. Şimdi çobanlık dahi senindir" cevabını vermiştir.
Böylece Alaaddin Bey bu müstesna feragatiyle istikbaldeki nesillere büyük bir mesaj vermiş ve adanmış bir ruh portresinin nasıl olması gerektiğini yansıtmıştır. Osmanlı'ya nasip olan cihan hakimiyeti başlangıç itibariyle kendisinden çok güçlü olan ne diğer Anadolu beyliklerine, ne Mısır Memlük Devleti'ne, ne de sonradan kurulan Akkoyunlularla İran Safavi Devleti'ne nasip olmuştur. Osmanlı'yı farklı kılan hususiyetler, Hakka dayanma, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aşk derecesinde bağlanma ve sarsılmaz ihlas olmuştur. Bediüzzaman Hazretlerinin büyük bir hakikate tercüman olan bir batman ihlaslı amel, binlerce batman ihlassız yapılan amelden daha hayırlıdır sözü tahakkuk etmiş, küçük büyüğe galebe çalmıştır. Kur'an'ın nice küçük topluluklar vardır ki Allah'ın izniyle büyük topluluklara galip gelmiştir. Doğrusu Allah sabredenlerle beraberdir düsturu Osmanlı Beyliği'nde tecelli etmiştir.